Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Araf suresinden ayetler okumaya devam ediyoruz. 58. ayet-i kerimeyi okumuştuk. Biraz daha üzerinde duracağız. Sonra Hazreti Nuh'un kıssası başlıyor. O bölümü okumaya devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak hayırlısını versin inşallah. Öncelikle konuştuğumuz sözlerin kendi nefsimize faydalı olmasını sağlasın Rabbimiz inşallah. Sonra da dinleyen kardeşlerimiz üzerinde faydalı olmasını sağlasın. Dileğimiz budur. Şimdi içinde yaşadığımız dünya mümini yutmaya and içmiş bir görüntü veriyor. Dışarıda maalesef insanı yutabilecek, yok edebilecek bir kötülük okyanusu var. Rahmetli Seyyid Kutub'un abisi veya kardeşi Muhammed Kutup, o da rahmetli oldu. Bir kitabı vardı onun, 20. yüzyılın cahiliyesi diye. Hazreti Peygamber dönemine biliyorsunuz Risaletten önceki Arapların yaşadığı döneme cahiliye dönemi deniliyor. Neden? İşte Allah'a ortaklar koşuyorlar. Bununla beraber hayatlarında insana yakışmayacak çirkinlikte davranışlar mevcuttu. O dönemle yaşadığımız dünyanın kirliliğini kıyaslamış Muhammed Kutup. İçinde yaşadığımız dünyanın kirliliğini cahiliye Araplarının yaşadıkları dönemin kirliliğinden fazla bulmuş. Bugün eğer bir peygamber gelecek olsaydı mutlaka peygamber gönderilecek ortam vardı diye de bir kanaat belirtmiş. O günden bugüne daha da ilerleyen bir kötülük furyası içerisinde yaşıyoruz. Evet, geçmişe bakarak iman edenler bir tık, geçmiş insanların iman edenlerine baktığımızda bilinç açısından ileri seviyede. Ama kötülük de bilinç açısından daha ileri seviyede ve insanları kuşatıp tamamen içine alacak nitelikte. Yani bir ahtapotun kolları gibi her taraftan insanlığı sarmış vaziyette. Bu dönem itibariyle baktığımızda kendimizi koruma adına faaliyetlerimizi artırmamız gerektiğini rahat bir şekilde söyleyebiliriz. İbadetlerimizi daha bir bilinç ve teyakkuz halinde gerçekleştirmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda günde 5 kere Rabbimizin huzuruna çıkmak suretiyle kendimizi yenilediğimiz namazımızı daha bir bilinçli bir şekilde eda etmek durumundayız. Ancak böylece içinde yaşadığımız kötülüklerin bizi içine çekmesine engel olabiliriz. Bunun için tıpkı hani mesela telefonunuzun şarj süresi var.
Diyelim ki kaç saat dayanıyor? Kullanma şeklinize göre 12 saat, 24 saat, 36 saat, 48 saat dayanabiliyor. Nihayetinde sonuçta götürüp prize takıyorsunuz ve telefonunuzu şarj ediyorsunuz. İnsanoğlu da aynı. Şu içinde yaşadığımız atmosfer bizim maneviyatımızı yiyip bitiriyor. Bizi erozyona uğratıyor. Dolayısıyla bizim kaybettiklerimizi yerine koyabilmemiz, manevi dünyamızı imar edebilmemiz ve sürekli zinde tutabilmemiz adına kendimizi şarj edebilecek bir ortamı mutlak surette oluşturmalıyız. Günlük olarak Allah'ın kitabından, Resul'ün sünnetinden, bir hocaya gidiyor geliyorsak onun sohbetinden dinlemek, oradakileri içselleştirmek, hayat haline getirmek suretiyle şarjımızı tamamlayacağız. Yoksa her geçen gün manevi şahsiyetimizin uğradığı erozyon bizim kendimizi kaybetmemize vesile olacak türden. Şimdi Araf suresi 58. ayette Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı rahmete benzetmişti. Genel anlamda baktığımızda 57-58 burada anlatılan konular itibariyle insanın besleneceği ana kaynak Allah'ın rahmeti, Allah'ın kitabıdır. Tabi Allah'ın kitabını okurken de anlamak, anlayışta derinleşmek üzere okumalıyız. Yüzeysel okumalar bize mutlaka bir şey verir. Mesela bizim toplumumuz için çok geçerli değil ama Batı toplumundaki insanlar genelde inandıkları dinlerini okuyarak, öğrenerek, bilerek inanıp yaşıyorlar. Yeni bir anlayışı benimsemeye çalışırlarsa onu da okuyup, öğrenip anlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bizim toplumumuzun kendi dinim dediği dinini okuma, öğrenme, anlama çabaları maalesef yetersiz. Bu sebeple de çok rahat bir biçimde dış dünyadan gelen etkenlerin insanımız üzerinde etkili olduğunu ve maneviyatının çok çabuk sarsıldığını görebiliyoruz. Ne yapmalıyız o zaman? Kendimizi sürekli biraz önceki söylediğim anlamda şarja takmalıyız. Şarj etmeliyiz. Mesela namaz kılarken okuduğumuz sureler, Allah bize ne diyor? Mesela onları en azından meallerini öğrensek, tefsirlerini okumuş olsak, her okuduğumuzda üzerindeki tefekkürümüzü artırsak, böylece zaten günde 5 kere tekrar etmiş olduğumuz bir ibadetin bizi zindeleştirmesi adına araç olmasını sağlayabilsek. Şöyle bir gerçeklik var. Biz yaşadığımız hayatı bilinçli yaşamıyoruz. Toplumun büyük bir çoğunluğu maalesef çalıştığı işi olsun, Ailevi hayatı olsun, sosyal hayatı olsun, çok fazla böyle ayrıntıları üzerinde durmak suretiyle derinlikli bir anlayışla hayatı yaşamıyor. Düz, teğet geçen, hafif dokunan bir anlayışla bütün bunları icra ediyoruz. Bu da belki de bizim üzerinde durmamız gereken ve üzerinde durmak suretiyle kıymet kazandıracağımız ve hayatımızda önemli bir yere gelmesi gereken olayları görmezden gelmemizi sağlıyor. Öyleyse yaşadığımız olayları üstünde durarak, anlayarak, bilinçle yaşamamız, olayların değerlendirilmesi, anlamlandırılması adına baktığımızda da bir kıymet ifade eder. Yani bize dayatılan hayatı değil, bizim yaşamamız gereken hayatı yaşayacağız. Mesela bazen bakıyorsunuz, insanlar belli bir yaşa kadar toplumun anlayışı doğrultusunda bir hayat sürüyor. Sonra bir yere geliyor, bir duruyor. Ya bu benim gerçekte olması gereken hayatım mı diyor. Sorguluyor. Maddi manevi çok fark etmez. Bir de bakıyorsunuz ki sorgulama sonucunda yaşadığı hayatın kendisinin yaşaması gereken hayat olmadığı kanaatine varıyor. Nasıl bir hayat yaşamalıyım diye yeniden bir plan program çerçevesinde bir anlayış geliştiriyor ve hayatını yeniden dizayn ediyor. Bir bakıyorsunuz şehrin kalabalık, gürültülü ve insanı içine çeken, yutan hayatından dışarıya kendisini atıyor. Daha sade, basit, dünya değerleri itibariyle belki şehirde kalsa daha ileri derecede sahip olacağı imkanlardan yoksun bir hayatı tercih etmek suretiyle hayatının geri kalan kısmını devam ettiriyor. Şimdi biz Müslümanlığımız adına baktığımızda Müslümanız elhamdülillah diyoruz. Ne kadar Müslümanız? Bunun sağlamasını yapıyor muyuz? Mesela herhangi bir iş yapıyor olsak her yıl sonunda bir muhasebe yapıyoruz. Geçen yıl neredeymişiz, bu yıl neredeyiz diye. Kazanmış mıyız, kaybetmiş miyiz? Ne kadar artırmışız? Bunlara bakıyoruz değil mi? Peki bizim varlık sebebi hikmetimiz olan kulluğumuzun nereden nereye geldiğini, ne kadar bir seviye kazandığını, arttı mı, eksildi mi? Bunları hiç muhasebe ediyor muyuz? Yok, etmiyoruz. Ediyorsak bile çok azımız ediyor. Yaptığımız her eylemden sonra bunu doğru yaptım ya da yanlış yaptım diye bir sağlama mantığı geliştirdik mi? Çok azımız. Çoğunluk olayları rastgele, sallapatı yaşamak suretiyle hayatını devam ettiriyor. Öyleyse bizim içinde yaşadığımız insanca olmayan bu hayata, Bunu bilerek söylüyorum. İnsanca bir hayat yaşamıyoruz. Dur dememiz lazım. Mesela son günlerde bakıyorsunuz ormanlar yanıyor. Ciğerimiz yandı diye haberler yapılıyor. Yahu olayın içerisine karışmış hem de arama kurtarma ekiplerinin birinin kılığına girmiş bir adamın olayı provoke ettiği, kışkırttığı, yangınları artırdığı yolunda tespit yapılıyor. Yani bu kadar insanlığın zayi olduğu, kaybolduğu bir zeminde bizim kendimizi korumamız, ailemizi korumamız, çocuklarımızı korumamız, torunlarımızı korumamız adına kaygıya kalmamız gerekmez mi? Elbette ki gerekir. Yani onların da bizim işte insan standardı anlamında değerlendirdiğimizde uygun görmediğimiz insanlar gibi zayi olup gitmesine göz yumacak bir hayatı benimsemeli miyiz? Hayır. Tam tersi onların adam gibi adam olması için, etrafımızda şöyle ayağa kalktığımızda adam gibi adamlar görebilmemiz için bir plan program yapmalı ve yaşamalıyız. Bu da sürekli yani uyanık, bilinçli bir halde olmayı gerektiriyor. İşte Allah bizden böyle bir kulluk istiyor. Kulluk bu anlama geliyor. Bilinçli, yaptığının farkında, kar mı zarar mı her zaman için hanesini kontrol eden bir insan profili istiyor Allah bizden. Böyle olursa o takdirde içinde yaşanılan dünya insanca yaşanılabilecek bir ortam haline döner. Evet, şimdi zamanlardan bir zaman Allah geçmiş zamandan bize bir örnek getiriyor. Hem de çok canlı bir biçimde Kur'an-ı Kerim kıssaları içerisinde çok çarpıcı bir görüntü arz eden Hazreti Nuh'un kıssasını getiriyor. Araf suresi 59. ayet. Buradan başlamak suretiyle Hazreti Nuh'un kıssasını Allah Celle Celaluhu bizlere anlatıyor. Biraz önce konuşmamız içerisinde söyledik, eğer bugün peygamber gönderilecek olsaydı içinde yaşadığımız dünya peygamberlerin gönderildiği dünyadan çok daha ileri derecede ifsad edilmiş, bozulmuş bir dünya. Allah öyle bir imkan olsaydı bugün de peygamber göndermek suretiyle insanları doğruya, ilahi gerçekliklere, tevhide çağırırdı. Fakat son gönderdiği peygamber, indirdiği kitap Kur'an çok canlı bir biçimde önümüzde durduğu için Allah kıyamete kadar böyle bir fırsatın olmayacağını beyan etmiş durumda. Ancak tabii ki Allah'a iman etmiş, peygamberin ümmeti olma şerefini idrak etmiş kullar kendilerini bu yolun şerefli mübellileri olarak görmeli ve Allah adına yeryüzündeki insanlığın ifsadının önüne geçmeye çalışmalı. Bakalım Hazreti Nuh dönemi itibariyle Allah Celle Celaluhu bu sure içerisinde kıssanın hangi veçhesini bize, hangi yönünü bize gösterecek bakalım. Şöyle düşünün, Bir film çekiliyor. 3 tane kamera var veya 4 tane kamera var. Yönetmen diye birisi var değil mi? Kameralardan çekilenleri seyrediyor veya prodüksiyon yapan kişi kimse. Yönetmen çekiyor, prodüksiyon yapan kişi de ne yapıyor? O kameralardan çekilenlerden hangi görüntüler o filmin sahnesi olarak görülmesi uygun görülürse onlar birleştirilmek suretiyle film meydana getiriliyor. Yani şöyle yapmıyor. Üçünü birden ayrı ayrı gösterip bazen bir ikisini birden gösterdikleri oluyor. Ama hepsini birden böyle birbirine montaj edip Arap sabunu gibi Arap saçına dönmüş bir pozisyonda filmi vermiyor. Hangileri görüntü olarak birbiriyle birleştirilirse güzel olacak, ona kanaat getiriyor. Onun için o adamın sanat anlayışı değişik etkinliklerde değerlendiriliyor. İşte Allah böyle Kur'an-ı Kerim'de diyelim ki işte Araf suresinde ve başka surelerde Hz. Nuh'un kıssasını anlatıyor. Bu anlatım içerisinde surenin kendi ana temasına uygun olanları o sure içerisinde zikrediyor. Bakalım bu sure içerisinde Allah Celle Celaluhu Hz. Nuh kıssasının hangi yönünü ön plana çıkarmış? Hep birlikte görelim. Bir defa bu sure Mekki bir sure. Mekki surelerin özellikleri tevhid ve şirk, ahiret konuları ön plandadır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Nuh'un hangi yönünü öne çıkarmış bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad erselna Nuhan ila kavmihi. Biz Nuh'u kavmine Resul olarak gönderdik. Kavmine, yani Hazreti Nuh peygamber olduğu toplumun içinden birisi. Yabancı birisi değil. Allahu Teala'nın özellikle peygamberleri hep kendi kabilelerinden, kavimlerinden seçerek çıkarmıştır. Yabancı birisi olsaydı o insanların daha başlangıçta bakış açıları olumsuz olacağı için Allah Celle Celaluhu bu olumsuzluğun önüne geçme adına birincil şart diyebileceğimiz bir şartı gerçekleştiriyor. Kavmin içinden birini seçiyor. Kendi dillerini konuşan birini seçiyor. Geçmişini bildikleri birisini seçiyor. Mesela şöyle de olabilir. O kavimden olabilir ama uzun süre başka bir yerde yaşamıştır. Sonra çıkıp gelmiştir. O kavme peygamber olmuştur. Öyle bir şey de yapmıyor. Bizzat geçmişini bildikleri bir insanı peygamber olarak görevlendiriyor. Fekale dedi ki ya kavmi, ey kavmim, ubudullah, Allah'a kulluk edin.
İtaat, emir yasak konusunda bir tek Allah'ı tanıyın. Onun dışında sizin hayatınıza yön verecek ikincil bir varlığı kabul etmeyin. Yaratılmış bir varlığı kabul etmeyin. مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayru. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Yani sizi yaratan ancak size yön verebilecek bir aklı size verebilir. Sizin gibi yaratılmış birilerinin sizin yönetilmeniz noktasında sizden üst bir akılla size akıl vermesi mümkün değildir. Yani yaratan Allah sizin bütün özelliklerinizi bilmiş olması dolayısıyla nasıl bir hayatı yaşamanız gerektiğine dair size doğru ilkeleri bildirecektir. Yaratılmışların kendi nefsani durumları, bilgileri, tecrübeleri vesaireleri sizin yönetilmeniz konusunda çok fazla yeterli olmayacağı için sizin yönetilmenize dair ortaya koyacakları kurallar eksik kalacaktır. Nitekim ne oluyor? Anayasa yapılıyor, 10 sene gitmiyor. Zoraki sürüklenerek, tamir ederek, yama yaparak, bilmem ne yaparak bakıyorsunuz, gidiveriyor. Veya yasalar yapılıyor, çok kısa süre sonra bir de bakıyorsunuz ki yasalar eksik kalmış ya da problemi çözme noktasında yeterli olmamış. Ama Allah'ın koyduğu yasalara baktığınızda insanlık tarihi boyunca her zaman için geçerli olabilecek, değişmeyecek yasalar. Bu sebeple de Allah Azze ve Celle yaratan ilah olması dolayısıyla yarattığı varlığın özelliklerine göre yasalar koyduğu için ondan başka ilah yoktur. Onun dışındaki ilahlar gerçek ilah değildir. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Siz eğer bunu yapmazsanız Allah'tan başka bu tanıdığınız ilahların uluhiyetini benimsemeye devam eder, onları hayatınızın yönlendiricisi kabul ederseniz o takdirde içinde bulunduğunuz problemli hayat devam eder. Yani bugün insanların insanı tanıma noktasında yetersiz kaldığını bizzat görüyoruz. Sabah bir video denk geldi, baktım böyle. İnsan beyniyle alakalı ruhun temel özelliklerini beyne yüklemek suretiyle anlatıyor adam.
Ve bunun da çok doğru bir şey olduğunu ifade edecek bir üslup kullanıyor. Beynin şurası şudur, burası budur, şurasında şu olur, burasında bu olur, şurası şunu ister, burası bunu ister falan. Hala mesela insanoğlunun ruh denilen temel kişiliğinin şu beden yapısı içerisinde nasıl bir pozisyonda konumlandığını bile tespit edememişiz. Öldükten sonra toprak olup yok olacak bir organı bizimle özdeşleştirmek suretiyle bir anlatım benimsemişiz. Bu bile bizim hala kendi kendimizi tanıyamadığımızı ortaya koyar. Orada doğru nedir? Allah'ın bize kişilik olarak verdiği ruh dediğimiz biz var ya, biz, ben yani. Bedene giydirilmiştir. Can olarak üflenmek suretiyle giydirilmiştir. Nihayetinde eceli gelip vakti tamam olduğunda, süre bittiğinde de bu bedenden çıkacaktır. Yaşadığı hayatın içinde biriktirdikleri günahları, sevapları, maddileri dünyada kalacak, manevi değerleri hep onunla birlikte bedenden ayrılacak. Dolayısıyla insanın hayatında beynin işte şunu istemesiyle bunu yapması insanın söz konusu olmaz. İnsan kendisi ister, beyni bir santral gibi kullanır. O araç vasıtasıyla da bedeni koordine eder. İsteklerini gerçekleştirir. Allah'tan başka ilah yok. Sizin ondan başka ilahınız yok. İnni yehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Sizin üzerinize gelecek azabı büyük bir günden de sizin adınıza korkuyorum. Yani Hazreti Nuh en temelde iki şeyi söylüyor. Allah'a kulluk edin, ahiretten sakının. Ahirete iman edin. Hani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde Allah'a ve ahiret gününe inananlar diye beyan ettiği iki temel esas var ya, bizim itikadımızın en temel esası ikidir. Allah'a iman etmek ve ahiret gününe iman etmektir. Diğerleri Allah'a iman etmenin ayrıntılarıdır. Çünkü o peygamber gönderir, peygamberine inanırız. Kitap gönderir, kitabına inanırız. Meleklerinin varlığından bahseder, meleklere inanırız. Hangi sıfatlara sahip olduğunu gönderdiği kitap ve peygamberler vasıtasıyla anlatır, onlara iman ederiz. Evet, bu iki temel esası demek ki Hazreti Nuh Araf suresi 59. ayet-i kerimede ortaya koymuş. Bundan sonraki bölüm 60. ayetten itibaren bir sonraki programda okuyacağız inşallah.
Bakalım Allah Azze ve Celle 59. ayette mealen ne buyurmuş? Şöyle bir hatırlayalım. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine peygamber gönderdik. Onlara şöyle dedi: ey benim kavmim, Allah'a kulluk edin. Çünkü sizin ondan başka ilahınız yoktur. Doğrusu ben başınıza gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.